Kontrollü normalleşme başladı. Restoran, lokanta, kafeterya, tatlıcı, pastane, kıraathane, çay bahçesi gibi yerler çok yüksek riskli iller dışında müşteri kabul edebiliyor. İşletmeler %50 kapasiteyle çalışacak. Saat 7 ila 19 arasında açık kalacak.
Restoranlardaki müşteri ağırlama sınırlamasının kalkmasıyla birlikte ilk açılan mekanlar çorbacılar oldu. Sabahın ilk ışıkları itibariyle çorbacılarda kazanlar kaynamaya başladı.
Yeni kararların ardından işletmelerde de hummalı bir hazırlık vardı. Masa ve sandalyeler silindi ve müşterileri ağırlamak için tek tek yerleştirildi.
Şu anda %50 kapasite izin verildi bize sabah 7 akşam 19 arası. Biz de masalarımızın yarısını servis açtık, yarısını açmadık. Yarı kapasiteyle çalışacağız. Yani ondan sonra HES koduyla alacağız müşterilerimizi.
Uzun süre açılmayı bekleyen restoran ve kafeteryalar yeniden müşteri kabul etmekten memnun.
Hazırız, inşallah çalışacağız. Umarım kademeli kademeli devam ederiz. Bu hastalığı da atlatırız. Normal çalışmaya döneriz en kısa zamanda. Artık umudumuz yeşerdi diyelim yani. Umutsuzluğa kapılmıştık bir ara.
Patlamıştık evde. En azından %50 de olsa gelip arkadaşlarımızı görüp onlarla oturup bir çay bile içsek bizim için güzel olacak. Çünkü evde de sorunlarımız başlıyor artık.
Valla iyi oldu. Epeydir kapalıydı. İnsanlar tabii eve ekmek götürmek istiyor. İyi oldu bence.
Vallahi mutluyuz. Arabada yemek yemekten <laughs> bıkmıştık. Bence iyi oldu. Bence esnaf için de çok iyi oldu. Çünkü çoğu kafe, restoran falan zorluklar çekiyordu.
Çok yüksek riskli illerde ise durum farklı. Bu illerde lokanta ve kafeteryalar 10 ve 20 saatleri arasında gel al şeklinde paket servis hizmetine devam edecek. Saat 20 ile 24 arası ise sadece paket servis olacak.